Valla ben saklandım.
Ben saklanamadım ya, yok.
Hocam gel benim yanıma.
Hala bekliyorum.
Yerine gelemem şu an.
Bekliyor ya, bekliyor, gel gel.
Bekliyorum, arkamı döndüm.
Sen gel ya.
Neredesin hocam sen?
Hocam sen dışarı gel.
Şu an büyük bir ipucu yakaladım yalnız.
Ne kadar büyük.
Oraya nasıl çıktın?
Direkt sen dışarı gel dedin yani. Evde olmadığını bana bağırarak
Ya evde saklanacak yer mi var zaten ya?
var. Bir yer var.
Gel hocam.
Bak ben hiç bulamadım. Tamam tamam, böyle iyiyiz ya.
Gel hocam.
Böyle iyiyiz, böyle iyiyiz.
Tamam, başlıyorum. Başladım.
Başla.
Hayallerim Paris. Yaşamın Somali. Evin arkasındaki hemen ağaçtan çık Ahmet. Orada değiliz. Allah. Vur eline kazmayı.
Hocam şu ne? Görüyor musun o şeyi?
Var mı?
Bu ne hocam? Görüyor musun pembe?
Ha, gördüm.
Ne o acaba?
Oğlum ben senin de üstüne çıktım Aziz.
Çık.
Oğlum gözüküyor mu oğlum ben şu an? <laughs>
Ya in aşağı ya. Oo.
Allah bıçaklama beni.
Lan flash yedik.
Ananı satayım.
Ananı sikeyim. Apo koş.
Ananı satayım, hayır.
Ay ya.
<laughs> Çok iyi ya.
Hayır.
Çok iyi map ya.
Hop.
Oğlum bu parkur çok zor.
Devam mı bu Geçelim mi başka bir şey?
Bu parkur çok zor. Ben bu parkura gidip bitirmeye çalışacağım.
Başka bir şey geçelim mi? Bu map devam mı?
Yok yok, hepimiz.
Apo sen mi geçeceksin?
Apo şey yap. Apo abi şey yapsın.
Apo derken hayırdır?
Apo abi dedim. Apo abi dedim.
<laughs> Dur ben geçiyorum.
Restart atmama gerek var mı?
Yok yok. Doğacağız şimdi. Hocam sen niye gift 30 yazıyorsun sürekli?
Bilmiyorum ki.
O yere gidelim.
Tamam.
Hayırdır lan? O parkuru yapacaksak ben de geleceğim. Parkuru yapacağım.
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Ahmet sen niye benden geliyorsun koç musun?
O şeye gitmek için işte. Oraya şeyden gidilmiyor muydu ya? Evden.
Nereye?
O yere işte.
O yer nere oğlum?
O yer ne oğlum?
Anladın artık ama yani onu o yere.
O yer ne Ahmet? Bir de doğduğum yere. Ne yapıyorsun burada?
Ananı sikeyim. Ne ara geldin?
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onu söyle.
<laughs> Hayır ya of.
Ne yaptığını söyle. Ne yaptığını söyle.
<laughs> Öyle konuşmadım. Çok hızlı bitti ya.
Oğlum başka map geçelim ya.
Basitti bu arada.
Başka map geçelim.
Evet bence de.
Basitti bu arada.